Herkese merhabalar çocuklar. 3. sınıflar için doğal sayı problemlerimiz devam ediyor. Konumuz basamak ve sayı değerleri ile alakalı olacak. Kitabımızdan 15. sayfadaki soruları çözeceğiz birlikte. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. 523 sayısındaki 3 rakamının, şöyle altını çizelim, basamak ve sayı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi birinci söyleyeceğim şey, bir sayının birler basamağındaki sayının basamak değeri de aynıdır, sayı değeri de aynıdır. O zaman buradaki 3'ümüzün sayı değeri 3'tür. Sayı değeri deyince aklınıza direkt o sayı gelsin. Herhangi bir şey yapmayacaksınız. 3'ün 3, 2'nin 2, 5'in 5'tir sayı değeri. Basamak değeri dediğim zaman o sayımızın, bakın ne yapıyoruz? Hangi basamaktaysa o sayıyla çarpıyoruz. 3 birler basamağında olduğu için 3 ile 1'i çarpıyorum. Yine 3 buluyorum. Yani gördüğünüz gibi sayı değeri de 3, basamak değeri de 3. O zaman bu ikisinin toplamı 3 artı 3'ten 6 yapar. Bu kadar. İkinci sorumuza bakalım. 724 sayısındaki 2 rakamının basamak ve sayı değerleri toplamı kaçtır? Bu sefer 2 rakamından bahsetmiş. 2'nin sayı değeri 2'dir. Basamak değeri derse bakıyorum 2 onlar basamağında 10 ile çarpıyorum, 20 buluyorum. İkisini toplarsam 20 artı 2 22 yapıyor. Burası da bitti. Hemen üçüncü sorumuza bakalım. 605 sayısındaki 0 rakamının, buradan bahsediyor, basamak ve sayı değerleri toplamı kaçtır? Hiçbir şey yapmama gerek yok. Direkt 0'dır. Çünkü 0'ın sayı değeri de 0'dır. Basamak değeri de 0'dır. Çünkü ben bu onlar basamağında olduğu için bir sayıyı 0 ile çarparsam yine 0 bulurum. O yüzden hiç işlem yapmanıza gerek yoktur. Sorularda hem sayı değeri hem de basamak değeri aynı olan rakam kaçtır derse direkt 0 diyebilirsiniz. Bir diğer sorumuza bakalım. 353 sayısındaki 3 rakamlarının bir burada var, bir de burada var. Sayı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi 3'ün sayı değeri 3'tür. Diğer 3'ün sayı değeri de 3'tür. Basamak değeri demedi bakın. Ne demiştik? Bir sayının sayı değeri yine kendisidir. Bu ikisinin toplamı 3 artı 3 6 yapar. Bu kadar. Devam edelim 5. sorumuzdan. 755 sayısındaki 5 rakamının basamak değerleri toplamı kaçtır? Basamak değeri dediği için bakın 5 burada birler basamağında 5 çarpı 1 yapıyorum. Diğer 5'imiz onlar basamağında 5 çarpı 10 yapıp burayı 50 buluyorum. Bu ikisinin değerleri toplamını sorduğu için topluyorum. 50 artı 55 yaptı. 50 artı 5 55 yapıyor. Şimdi diğer sorumuza bakalım. 6. sorumuza geldik.
985 sayısındaki hangi rakamın basamak ve sayı değerleri aynıdır? Ne demiştik ilk sorumuzda? Birler basamağının her zaman hem sayı değeri 5'tir. Bakın buradaki hem de basamak değeri de 5'tir. Çünkü 1 ile çarpınca yine kendisini veriyordu sonuç. O zaman hangi rakamın basamak ve sayı değerleri aynıdır derse demek ki bakın 5'in bir tek aynı olabilir. Çünkü 5 birler basamağındadır. Birler basamağına ne koyarsanız koyun basamak değeri de aynıdır, sayı değeri de aynıdır. Şimdi 7. sorumuza bakalım. 627 ve 809 sayılarındaki basamak ve sayı değerleri aynı olan rakamlardan oluşan. Burada bir duralım. Şimdi şuraya yazalım ikisini de. 627 ve 809. Yazdık. Basamak ve sayı değerleri aynı olan rakamlar diyor. Bakın ne demiştik? Öncelikle birler basamağındaki sayıların basamak ve sayı değerleri aynı demiştik. O zaman buradan 9'u aldım. Diğer sayımızda birler basamağında 7 var. Buradan 7'yi aldım. Bir de ne demiştik arkadaşlar? Sıfırın sayı değeri de aynıdır. Basamak değeri de aynıdır. Yani ikisi de sıfırdır. Sayı değeri de 0, basamak değeri de 0. Buradan da 0 aldım. Şimdi bu rakamlardan oluşan 3 basamaklı, şöyle 3 tane çizgi çekiyorum. En büyük doğal sayıyı oluşturacağız. Sayılarım ne var sayılardan? 7, 9 ve 0'dan oluşacak. En büyük sayı dediği için başa 9 koyacağım. Daha sonrasında 7'yi kullanacağım. Daha sonra 0 kullanacağım. Bu sayı 970 olacak. Evet, 8. sorumuza bakalım. Bir doğal sayının hangi basamağındaki rakamının sayı ve basamak değeri her zaman aynıdır? Biz ne demiştik? Bir doğal sayının her zaman birler basamağındaki rakamın sayı ve basamak değerleri aynıdır demiştik. O zaman şöyle bir sayımız olsa birler basamağının sayı değeri kaçsa basamak değeri de odur diyeceğiz. Demek ki sorumuzun cevabı hangi basamak demişti? Birler basamağı olacak. Evet. Geldik 9. sorumuza. Bir doğal sayının onlar basamağındaki rakamının sayı ve basamak değerleri aynıdır diyor. Tamam. Şöyle 3 basamaklı bir sayı olsa onlar basamağındaki rakamın sayı ve basamak değeri aynıdır. Bu doğal sayının onlar basamağındaki rakam sizce kaçtır diyor. Ne demiştik arkadaşlar biz? Hangi sayının hem sayı değeri hem basamak değeri aynıdır? Sıfırın tabii ki. Demek ki burada 0 var. Bakın sayı değeri 0, basamak değeri 0 çarpı 10'dan yine 0. Hangi sayının hem sayı hem basamak değeri aynıdır derse 0'ı kullanacağız. Hangi basamağın hem sayı değeri hem basamak değeri aynıdır derse o zaman basamak değeri olarak birler basamağını seçeceğiz. Bu kadar kolay. Ve son sorumuzdayız.
10. sorumuzda bakalım ne istiyor? Aşağıda verilen sayıların oklarla gösterilen rakamlarının sayı değerlerini ve basamak değerlerini söyleyiniz. Çok kolay. 3'ün sayı değeri ne demiştik arkadaşlar? Buraya yazalım. 3. Basamak değeri bakın yine 3. 4'ün sayı değeri 4. Basamak değeri 4 çarpı 10'dan 40. Bunu farklı bir renkle yazalım bir dakika. Buraya 3 demiştik. Buradan yine 3 demiştik. 3 çarpı 1'den yine basamak değeri de 3 olur. Buradaki 4'ün sayı değeri 4. Basamak değeri derse 4 çarpı 10'dan burası 40 olur. Buradaki 6'nın sayı değeri 6. Çünkü sayı değeri deyince kendisini yazıyoruz sayının. Basamak değeri derse hangi basamaktaysa o sayıyla çarpıyorum. Bu da 600 yapıyor. 8'in sayı değeri 8. Basamak değeri de 8'dir. Çünkü bakın birler basamağında cevabımız yine 8 olmuş oluyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizlere bir faydam olmuştur. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Herkese başarılar diliyorum. Hoşça kalın.